Şakiri. Şimdi Valencia. Valencia ceza alanında. Valencia ortaya çıkardı. Mükemmel bir pas. Gol pozisyonu, yatarak müdahale. Müthiş bir müdahale. Arroyo'dan adeta söküp alıyor topu Behrami ve takımını da atağa kaldırıyor. Valencia maçın başından bu yana çok fazla görünmedi ama çok bitirici bir pas verdi az önce. Şimdi İsviçre ve gol! İsviçre golü atıyor. İsviçre golü atıyor ve durum iki bir. Maç bitti derken İsviçre sevinen takım oluyor. Ekvador yıkılıyor. Seferovic. doksan artı üç Seferovic. İnanılmaz bir son. Durgun geçen, futbol severleri çok heyecanlandırmayan maçın sonu işte böyle fırtınalı geliyor. Behrami topu kazanıyor ama düşmüyor, bırakmıyor topu. Devam ettiriyor hata. Savunmadan aldığı, yatarak aldığı o toptan sonra ve ardından da atak işte böyle gelişiyor. Müthiş bir atak son anlarda ve Seferovic. Başlama vuruşu kullanılacak mı? Evet, Ekvadorlu oyuncular topun gerisinde ve başlama vuruşunu kullandılar. Dikkatler Özbek hakemde. Irmatov bitiriyor. İsviçre kazanıyor.